Hangi rüzgar attı seni buraya?
Allah Allah, arkadaşımın şirketi ya. Yani rüzgarla ne alakası var canım, istediği zaman gelirim. Gelemez miyim yani?
Ya gelirsin canım tabii. E gel hadi içeri.
Yok yok şey yapmadım yani istersen hani biz... E, çok güzel bir fikir geldi Haluk aklıma. Çıkalım diyorum şöyle biraz dışarıda hem hava alırız, kebapçıya gideriz. Otururuz kebapları yeriz böyle hop, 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 hop.
Oğlum nereden çıktı şimdi? Ben daha yeni geldim şirkete. Boş ver gel.
Yok yani, yani şey yapalım Haluk, e, <clears throat> hani konuşuruz diye şey yapıyorum. Yani ben dün de sana ulaşmaya çalıştım da bir türlü ulaşamadım. Hatta şirkete geldim.
Evet, dün...
Ha, e, ya dün biraz işlerim vardı o yüzden. Ne oldu hayrola, senin neyin var?
Benim neyim var?
Ha?
Benim iyiyim şey yani hayır yani kebap istedi canım yani o yüzden.
Oğlum senin bir şeyin var. Çıkar ağzındaki baklayı.
Yok yani neye bakla çıkarayım canım yani şey açısından yani hani kebap sen de seversin o açıdan diyorum Haluk yani.
Buraya söyleyeyim abi.
Gelsene sen içeri bir.
Yani Haluk. E, e, tamam olsun.
Gel gel şöyle.
<clears throat>
Konuş.
Ya nasıl konuşacağım şimdi tam bilemiyorum yani Haluk yani. Yani e, <clears throat>
Of be Zero, amma nazlandın. Ne söyleyeceksen söyle.
bak Haluk, yarın sizin boşanma davanız var.
Ha bak, hatırlattığın çok iyi oldu çünkü ben unutmuştum.
Ya ciddi bir şey söylüyorum abiciğim. Niye her şeyi dalgaya alıyorsun? Ya ciddi bir şey anlatmaya çalışıyorum sana ya.
Geldi Orta Doğu'nun ve Balkanların en büyük arabulucusu. Ama bizi vazgeçiremedin. Bir aydır uğraşıyorsun ama bizi boşanmaktan vazgeçiremedin. Yani başarısız oldun Zero.
Ben hallederdim abiciğim. Ben Meltem'i de ikna ederdim. Boşanmaktan vazgeçirirdim de.
Oğlum zaten boşanmak isteyen Meltem.
Ama ben, yani, yani senin şey yapman lazım. Haluk bak yani o olmasa, yani o diyorum eğer o olmasaydı Meltem boşanmaktan vazgeçecekti. Onu diyorum yani. O yani o işi şey yaptı yani Haluk yani o yani
Kim o ya? Ne o?
adına Haluk Allah Allah. Yani her şeyi sana açık açık mı söyleyeceğim? Ondan bahsediyorum yani.
Ne diyorsun?
Ya Haluk, bir sevgilin olduğunu biliyoruz. Meltem de biliyor. Yani biz bak gönülle bütün bu duyduklarımızın üzerine bir sünger çekip yani bunu düşünmeden gidip Meltem'i tekrar ikna etmeye çalıştık. Ama Meltem yani ikna edilecek vaziyette değil. Yani çok sinirli yani bunu duymuş, öğrenmiş yani çok kendini kötü hissediyor. Hemen buraya geldim sana tekrar açık açık konuşmaya yani. Son bir şans vermek lazım bu evliliğe Haluk. Yani al Meltem'i karşına yani açık açık konuş. Yani biliyorum günübirlik bir şey. Yani böyle biz yani iki dakikalık böyle bir şey yaptın ve yani bundan dolayı evliliğin bitiyor. Yani emin ol yani onu at hayatından bunu bunu yapma. Yani al karını karşına yani açık açık konuş yani. Yani tabii çok kolay bir şey değil bu. Yani bu kabul edilecek bir şey değil. Onu da söyleyeyim yani. Ama yani son derece kötü bir durum olsa da yani bence bir karınla oturup yani son bir şans vermen lazım Haluk bu evliliğe ya.
Ne diyorsun lan sen?
Diyeceğim Haluk yani ortada her şey ya. Ya biliyorum yani akıl bu yani beşer de şaşar da. Yani olur bir an böyle bir şey yaşamış olabilirsin ama bunun ben sıradan günübirlik bir şey olduğunu biliyorum. Yani bence yapman gereken açık açık yani karınla konuşman. Yani, yani bence düzeltebilecek tek insan var o da sensin Haluk. Meltem çok sinirli yani çünkü yani asla bunu kabul edecek vaziyette değil. Geldi bize ve açık açık bunu söyledi yani. Hayatta yani ya ben de ben de olsam Meltem yerinde aynı olurum yani. Yani senin anlatman lazım yani ona.
Nereden çıktı bu saçmalık? Kim uyduruyor bunları?
Ya Haluk yok mu yani senin hayatında bir kadın?
Tuna.
Nasıl ya? Senin hayatında bir kadın yok mu yani?
Tabii ki yok. Ne diyorsun oğlum sen? Nereden çıktı bu? Ayrıca da öyle biri olsa senin haberin olmaz mı? Sana söylemez miyim?
Ben de yani şimdi ben de niye senin yanına gelemedim? Yani seninle niye konuşmadım diye kendime kızıyorum. Bunu niye ben hissetmedim diye. Ya sen, sen ama ben öyle yani herkes öyle yani ben, ben de hepimiz öyle hissediyoruz Haluk. Yani şimdi, şimdi ne olur bana bak ben senin kardeşin sayılırım. Kardeşinden de öte sayılırım yani. Yok mu Haluk senin hayatta bir kadın?
Ya yok tabii ki. Delirdiniz mi oğlum? Ne alakası var? Oğlum ben taş fırın erkeğiyim. Bir şey yapıyorsam açık açık yaparım. Öyle gizli kapaklı işlere girmem.
Peki nereden çıktı ki bu şimdi yani? Vallahi Meltem böyle biliyor yani Meltem hayatta yani ben ona dönmem ya bu, bu iş bitmiştir kesinlikle diye hüngür hüngür ağlaya ağlaya geldi kız yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Meltem, onu aldattığımı düşündüğü için mi benden boşanmak istiyor?
Evet abi yani aslında tabii başta böyle yoktu ama sen de tam barışmaya gel yani sen de konuşup böyle hani her şeyi bir sileceği zamanda bir öğrenmiş ki senin bir sevgilin var. Ondan senden boşanmak istiyor ve kararından döndüremiyoruz artık Haluk. Haluk. Ya şu anda ne kadar mutlu oldum sana anlatamam ya. Sana sarılmak istiyorum yani. Yani Meltem'i aldatmamış olmana ne kadar sevindiğimi anlatamam Haluk ya.
Tuna, şu aldatma kelimesini cümle içinde kullanma.
Tamam. Fermuar bak dur. Bundan sonra yok. Çok mutlu oldum ha.
Bir şey soracağım. Sen ne zamandır böyle düşünüyorsun? Ya da siz ne zamandır böyle düşünüyorsunuz? Ya da pardon şöyle sorayım. Meltem ne zamandır böyle düşünüyor?
Ya aşağı yukarı bir aydır Haluk.
Yuh! Bir aydır böyle düşünüyorsunuz ve gelip benimle konuşmadın mı yüz yüze?
Çok sinirlendim ya.
Ha? Bir de buraya gelip bana afralar tafralar yapıyorsun.
Benim, benim de devrim döndü Haluk yani bu normal bir şey değil ki. Ya biliyorsun benim tersim fenadır yani. Aa.
Sen şimdi benim tersimi görmeden bu konuyu kapat.
Tamam kapatıyorum. Yalnız Gönül'e haber vereyim. Gönül duyunca çok sevindim.
Şişt, şişt, sakın kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Gönül'e de mi?
Kimseye. Ben halledeceğim. Sen bu işi bana bırak. Ben hallediyorum.
Ben çıkıyorum, var mı bir şey?
Ha, yok Haluk abi.
İrem olayını da kafana takma ya. Onu halledeceğiz. Yani bir süre onu açığa almak zorunda kaldık. Kurumsal yapı böyle bir saçmalık işte. Raporlar incelenir, gerçek ortaya çıkar.
Haklısın Haluk abi.
Görüşürüz. Takma kafana sen, tamam. Geliyorum, geliyorum Haluk dur. Hadi görüşürüz.
Abidin Haluk Çetinoğlu, Meltem Çetinoğlu.
Meltem gelmeyecek galiba Gönül.
Arıyorum sabahtan beri açmıyor Tuna.
Abidin Haluk Çetinoğlu, Meltem Çetinoğlu.
Baba, annem sana bir şey dedi mi?
Hiçbir şey söylemedim.
Bana da.
Bana mahkemeye geleceğini söyledi.
Evet ama hala yok ortada. Belki de gelmeyecek.
Ya vaz mı geçti acaba?
İnşallah Tuna.
Meltem, seninle konuşmak istiyorum.
Ben seninle konuşmak istemiyorum. Birazdan her şey bitecek.
Bir dakika.
Senden bir tek şey istiyorum. Benden uzak dur. Ve çok mutlu ol.
Arkadakiler oturabilir. Evet, size verdiğim bir aylık sürenin sonuna geldiniz. Ve görüyorum ki kararınızda pek bir değişiklik olmamış. Yine de boşanma kararınızı burada bulunan şahitler ve yüce yargının huzurunda bir kez de sizlerden duymak istiyorum. Meltem Hanım,
Boşanma kararım hala geçerlidir hakim bey.
Haluk Bey.
Haluk Bey, sizi dinliyorum.
Ben karımı seviyorum. Boşanmak istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.